Tam bir fiyaskoydu. Yani nasıl böyle bir şey cesaret ettim bilmiyorum. Cila deyince ve küllülük deyince size şöyle bir taktik verebilirim. Merhaba, yeniden hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün biraz daha saçtan bahsetmek istiyorum. Bir short videosu çektim ama orada sanki tam ifade edememiş gibi hissediyorum kendimi ve oradaki rengi bayağı turuncu bir hal almış olduğu için saçımın kendi ışıklandırmam olmadan sadece gün ışığında bayağı camları, pencereleri, her yeri açıp içeri güneş girecek şekilde bu videoyu çekiyorum ki saçımın rengi tam olarak anlaşılabilsin diye. Bu tabii ki benim cila yapmış olduğum hali. Daha önceki hallerini de görmek için zaten fotoğraf eklemesi yaparım ama diğer videolarıma bakabilirsiniz. Cilamı yaparken dün aklıma bunu aynı zamanda kaydetmek geldi. Çünkü bir süredir kendi saçımı kendim boyuyorum. Yani bir buçuk senedir saçımı kendim boyuyorum. Ve cilamı da biraz geç de olsa artık akıllandım ve cila yapmaya başladım. Çünkü saçım alt tonu çok turuncu olduğu için hangi renge boyarsam boyayayım turunculaşıyor. Bunun önüne geçmek de sadece mor şampuanla ve cila ile oluyor, tahmin edersiniz ki. Cilamı da yaparken kaydetmek aklıma geldi. Saçımın rengini nasıl bu hale getirdiğimi paylaşmak istedim bir videoda. Daha açıklayıcı bir şekilde bahsetmek istedim. Umarım faydasını görürsünüz ve beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmazsınız. Diğer videolarımı da kaçırmamak için abone olursanız her zaman çok mutlu olacağımı biliyorsunuz zaten. Zaten son zamanlarda da TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da genellikle böyle saç konularında, hani evde yapmak konularında insanlar birleşmiş durumdalar. Bu da tabii ki beni bu konuda benim de bilgim şu şeklinde bir video çekmeye yönlendirdi. Umarım beğeneceğiniz bir video olur bu da. Ben saçımı normalde bu iki rengi karıştırarak boyuyorum. Birisi yedi nokta bir, birisi sekiz nokta bir. Marvel Colors'ın boyaları. Amonyaksız boyalar olduğu için de bayağı hoşuma gitti. Çok beğenerek kullanıyorum ve bence annemden de biliyorum. Annem de bu markayı kullanıyor. Onun sayesinde keşfettim zaten. Beyaz kapaması bayağı iyi. Son bir buçuk senedir de saçımı sürekli boyadığım için fark etmediğim bir şey oldu. Saçım beyazlamaya başlamış. Zaten birkaç tane şuralardan çıkıyordu. Onu fark ediyordum ve kuaföre gittiğim zamanlarda, highlight attırdığım zamanlarda genellikle o çıkan beyazların üzerine highlight atıyordu ki görünmesinler diye. Son bir buçuk iki senedir hiç görmediğim beyazlarımla karşılaştım. Yani <sighs> öyle işte.
Saçımın hikayesinden bahsedeyim biraz. üç sene önce saçıma highlight attırmaya karar verdim. E, önce açıcı kullanmadan böyle birkaç ton açık e, halinde aralara highlightlar atıldı. Birkaç işlem sonrasında bunun yeterli gelmediğini düşünüp açıcılı highlight işlemine başladık. O çok güzel bir şekilde devam etti. Yani benim tam istediğim böyle full görünümü sağlamıyordu ama daha çok işte şey vardır ya, şurada saçınızı topladığınız zaman bebek saçlarınızın ve işte ensenizin e, o koyuluğu vardır, koyu görünümü. E, ondan hoşlanmıyordum ben. Zaten işte evlendim, taşındım. Yani aynı şehirdeyim, hatta aynı semtteyim ama oraya gitmek bana nedense zor <laughs> geldi. O yüzden dedim ki nasıl yapılıyormuş biraz araştırayım, kendim belki bir şeyler yapabilirim. Önce ben saçımı kendim boyamaya başladım. Arkadaşımın tavsiyesiyle bir boya aldım. Tam bir fiyaskoydu. Yani nasıl böyle bir şey cesaret ettim bilmiyorum. Hala da zaten orada açtığım o saçın turuncu yansımasını da yaşıyorum. Evet, benim saçımın alt tonu zaten turuncu dore. Çocukluk fotoğrafımda da belli yani. Hani küçükken sarışınsın denir ya. Ben küçükken turuncu sarışınmışım bence. Saçımın da hiçbir zaman o istediğim bebeksi küllülüğe ulaşabileceğini düşünmüyorum. Kendimi böyle kabul ettim. Problem yok. Buna uygun bir şekilde bakımlarımı yapmaya çalışıyorum. Bence siz de öyle yapın. Pinterest'te gördüğümüz küllü sarılara ulaşmamız alt tonu dore olan kişiler için biraz zor. Bunu bilmemiz ve hayal kırıklığına uğramamız lazım bence. Başladığım boya buydu. Hatta sekiz nokta on birini almıştım ben. Benim saçım büyük ihtimalle altı, bu yedi nokta on bir. Hatta belki yedi de olabilir saçım. Bir ton açık küllü bir renk istediğim için sekiz nokta on birini alıp boyamıştım. Öncesinde de kuaförüm saçımı açıyordu zaten. Ben de önce bir açma işlemi yapayım bari. Ee, işte Instagram'dan bulduğum tarifler, kuaförlerin vermiş olduğu açıcı uygulama işlemlerini takip ederek tam bir fiyaskoyla karşılaştım. Tup turuncu bir saçım oldu. Üzerine boyadığım şu sözde işte küllü bu beni kurtarır diye boyadığım bu boya da olmadı. Yani sekiz nokta on birde olmadı. Üzerine yedi nokta on bir uyguladım. O da olmadı, tutmadı. Saçım tup turuncu bir saç oldu. Rezaletti yani. İlk defa yaptığım bir işlem. Neden açıcı uygulaması yapıyorsun? Hani elim de alışkın değil zaten. Ben bu fiyaskoyu bir şekilde üstünü kapattım. O zamanlar çok çok daha uzun bir saçım vardı. Hani şuralarımda falan kestirdim. E, sonra işte şu kadar uzadı. Yani bir karışa yakın neredeyse o bir buçuk senelik e, zamanda uzadı. Saçım da hızlı uzuyor bu arada. Ekstra bir şey yapmıyorum. Hint yağı uyguluyorum. Hani bundan bahsetmiştim bir önceki videomda. Belki hani siz de saç uzatmak istiyorsanız Hint yağı uygulayabilirsiniz. Ben işte o highlight işlemi, üzerine açıcı işlemi derken zaten saçımın Doreliğine dorelik katmış oldum. Sürekli cilalar yapmam gerekiyordu ki o turunculuğu, hani bir haftada iki haftada dönen o turunculuğu kapatabileyim diye. Cila uygulamalarına başladım. Bu sefer de cila işlemleri için tariflere baktım. TikTok yorumlarında görüyordum. Ben kuaförüm, şöyle yapmanı öneririm. Onu bir yere not alıyorum. Öbür tarafa giriyorum. Instagram Reels'ta on sene kuaförlük yaptım. Biz şöyle şöyle yapıyorduk. Onu bir kenara not alıyorum. İnternete giriyorum. Cila tarifleri diyorum. Hmm, tamam. Onu da bir kenara not alıyorum. Sonra bu üçünün birleşiminden ortaya bir şey çıkarıyorum falan. O kadar turunculuktan sonra bu küllülüğe ulaştırıyor olmam bence fena bir başarı değil. Keşke hiç böyle şeylere girmeseydim. Ya highlight'la devam etseydim sakin sakin, zaten biraz biraz da olsa o bir renk veriyordu. Veya hiç boyamasaydım ama işte bir heves, yani insan sıkılıyor kendisinden bir sürede. Ben de otuz yaşıma kadar aynı saçla devam etmek beni birazcık yormuş. yirmi dokuz yaşıma kadar. <laughs> Şu an otuz bir yaşındayım. iki bin yirmi beşte otuz iki olacağım. Mart doğumluyum. O yüzden son otuz bir değişlerim galiba. İyi yaptım, içimde kalmadı. Yani bir ara siyah yapmayı bile düşünüyordum. En azından onu yapmadım. Bu da bir şeydir diyorum. Sonra evde kendim saçımı boyarken annemle birlikte keşfettiğimiz bu Marvel Colors'ın boyalarıyla birlikte oldukça kapatıcılığı yüksek, beyaz kapaması yüksek, küllü görünümü yüksek bir saç elde ettik ikimiz de. Annem de e, kuaföre gitmeyi bıraktı. Ben onu gaza getirince, biraz motive edince, ben hallederim, ben yaparım deyince. Onda mesela hiçbir problem yok çünkü açıcı işlemi ona uygulamadık. Bence turunculaşma konusunda artık bir problem yaşamıyorum. Çünkü saçımı Marvel Colors'ın boyalarıyla tümünü iki kez boyadım ve onun üzerine artık cila işlemlerine geçmeye başladım. E, tamamını da boyamamın nedeni birazcık ton farklılıkları varsa eğer bu boyayla birlikte o ton farklılıklarını en azından minimize etmek, artı cila ile birlikte korumaya almak şeklinde bir düşüncem olduğu için. Cila konusunda şunu kullanıyorum. yedi nokta on bir L'Oreal'in Excellence Cool Cream olarak geçiyor. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü bunun içinde mor maskesi var. Mor şampuanı var. Boyasının da ben çok cila için iyi ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Artı olarak cila deyince ve küllülük deyince akla gelen tek isim Igora'nın sıfır yirmi ikisini kullanıyorum. Bundan da biraz ekliyorum. Yani fındık büyüklüğünde dendiğine bakmayın. Ben her zaman bana az gelir o söylemler ve ben ne kadar fazla ekleyebilirsem iki fındık ekliyorum yani. Öyle söyleyebilirim. Olaplex'in bu çok sevdiğim mor şampuanını kullanıyorum. Çok az kullandığım için sadece cilalarda veya arada işte ayda bir saçımı yıkadığım o banyo rutinlerinde sadece kullandığım için bayağı uzun zamandır kullanabiliyorum ben bunu. Bereketli bir ürün. Yani bir senedir kullanıyorum diyebilirim. Artık ama sonuna geldim yani. Hani son bir cila daha çıkarır bu büyük ihtimalle. Sonra yenisini almam gerekir. Cilayı şampuanla ve maskeyle yapıyorum. Sadece maske kullanın diyen de var. Şampuan katıyorum çünkü su da kattığım için köpürmesini seviyorum <laughs> diyen de var. Ben de onlardanım.
Cilada su da kullanıldığı için ben şampuanı da eklemek hoşuma gidiyor. Duş esnasında on on beş dakika mor şampuanla beklemektense cilada kırk kırk beş dakika beklemeyi tercih ediyorum. Benim için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden mor şampuan cilamın vazgeçilmezi bende. Öncelikli olarak ben boyama kaseme Igora'nın söylediğim gibi sıfır yirmi ikisini iki fındık büyüklüğünde falan ekliyorum. Üzerine L'Oreal'in boyasının kutusundan çıkan ürünleri tek tek yarı yarıya olmak üzere ekliyorum. Oksidanı üçte biri halinde ekliyorum. Çünkü oksidan çok karıştığı zaman boyayla turunculaşmaya destek oluyor gibi gözlemledim ben. Bunun bir bilimsel dayanağı yok <laughs> ama ben öyle gözlemlediğim için oksidanı üçte biri şeklinde ekliyorum. Loreal yedi nokta on bir kutusundan çıkanları ekledikten sonra Olaplex'in şampuanından da üzerine kaseme ekleme yapıyorum. Ilık su eklemesi de yaptıktan sonra karıştırıp boya kıvamına getiriyorum yaklaşık olarak. Eğer size az gelirse biraz daha su ekleyebilirsiniz veya maskeyi ya da şampuanı artırabilirsiniz. E, boyayı belki artırabilirsiniz. Bu ürünleri ekledikten sonra ben Hint yağı ve argan yağıyla da saçıma bakım yapmak için üç beş damla kadar bir ekleme yapıyorum. Yumuşatması konusunda destek olmasını sağlıyorum. Zaten mor maske de eklediğim için saçımda hiçbir sertleşme olmuyor. Bu da işte uyguladığım hem maskeden dolayı eklediğim hem de Hint yağı ve argan yağından dolayı bence. Eğer size biraz daha sıvı bir karışım gerekiyorsa, öyle istiyorsanız, öyle alıştıysanız suyu artırabilirsiniz. Ilık suyu biraz daha artırabilirsiniz. Benim için yeterli oluyor kıvamı. Ama saçımın tamamını uygulama yaptığım için bazen eksik kalabiliyor. Yani çok işte oksidanı abartmayayım, boyayı abartmayayım derken bazen az formül elde etmiş olabiliyorum. O zaman da saçımın diplerine, yani yarısına kadar yaklaşık olarak uygulama yaptıktan sonra kasemde kalan cila az kaldıysa biraz daha üzerine mor şampuan, maske artı biraz daha su eklemesiyle karıştırıp devamını da o şekilde gerçekleştiriyorum. Saçımın diplerinden üst kısmını cila ile tamamen kapladıktan sonra kalanıyla birlikte veya yapmam gereken ekleme varsa, eğer kasemde az kaldıysa kalanıyla birlikte de saçımın diğer kısmını şampuanlama yöntemi gibi yapıyorum. Benim için daha kolay oluyor ve bu sayede de tamamına bence ulaşabildiğimi düşünüyorum. Ardından bir kırk kırk beş dakika kadar bekliyorum. Yıkamaya geçiyorum. Banyoda güzelce saçımdan bu cilayı çıkarıyorum. Üzerine tekrar mor şampuan uygulaması, mor maske uygulaması yapmıyorum. Kendi şampuanımla saçımı her zaman olduğu gibi yıkıyorum. Saçımı yıkadıktan ve kuruttuktan sonra elde ettiğim saç da tam olarak bu oluyor. Bu ciladan hemen sonraki hali. Saçımı kuruttum birazcık işte fön tarağıyla ve şu an bu şekilde Gördüğünüz gibi turuncu yansımalar oldukça minimumda, daha küllüye dönmüş bir saç elde edebilmişim. Bu benim için bir başarıdır. Evde yapabiliyor olmak benim için bir lükstür. Sadece bir cila işleminin en azından çok basit olduğunu fark ettiğimde, evde yapabileceğimi fark ettiğimde bu tarz işlemleri eğer kendim yapabiliyorsam mümkün mertebede evde gerçekleştiriyorum ve tarifler hazırlayıp bu tarz bakım rutinlerimi evde yapmaya çalışıyorum. Alt tonunuz dore ise ya da gittiğiniz bir talihsiz bir kuaför serüveninizde yaşadığınız doreleşme açıcı uygulaması varsa uygulayabileceğiniz tarif bence oldukça mora yakın bir cilayla ayda bir, üç haftada bir saçınızı cilalamak olacaktır. Diğer mor şampuanlar da bence yeterli e, ama hani net bir sonuç istiyorsanız, keskin bir sonuç istiyorsanız Olaplex'in bayağı faydasının olduğunu söyleyebilirim. Şu an piyasada bunu hak eden tek marka bence Olaplex. Bu kadar yüksek fiyatlı olmasına rağmen hiç hayal kırıklığı yaşatmıyor ve tekrar tekrar aldırıyor kendisini. Size şöyle bir taktik verebilirim. Eminönü'nde saç bakım için kuaförcüler çarşısı gibi bir şey var. Zazahan diye yazarsanız zaten oralarda. Ya onun içindeydi ya karşısındaki dükkandı galiba. Benim de Olaplex'in mor şampuanını aldığım yer. Ben böyle saç konusunda işte artık kendim yapacağım dediğim zaman arkadaşımla ilk işimiz kalkıp Eminönü'ne gitmek ve o kuaförcüler çarşısında, Zazahan'da zaman geçirmek oldu. Aldığım şeyler de zaten boya kasesi, <laughs> Olaplex'in mor şampuanı ve igora sıfır yirmi iki idi. İndirim döneminde denk gelmediyseniz bu videoya ve fiyatlar uçuk görünüyorsa sizin için bir Eminönü'ne bakabilirsiniz. Yani İstanbul'da yaşıyorsanız bu tarz şeyler için bence bakım alışverişi yapmak, saç, parfüm gibi, ondan da bahsedeceğim. İlerleyen zamanlarda bir parfümle ilgili video gelecek ve onun da ufak bir trik diyeyim, bulduğum bir yöntem diyeyim. Yine Eminönü'ne bağlayacağım konuyu orada da. E, o Zazahan'ı gezebilirsiniz. Bence bayağı faydalı ve uygun fiyatlı ürünler var. Çeşitler bol. Yönlendirmeler konusunda, esnafın tokluğu konusunda çok memnun değilim. <laughs> Öncesinde kendiniz bence araştırmanızı yapıp gidin. Çünkü oradaki esnaftan ve işte dükkan sahiplerinden bir yönlendirme beklerseniz sadece satış yapmak üzerine bir yönlendirmeleri olduğu için çok fazla sizin ihtiyacınız doğrultusunda bir destek vermiyorlar. Siz bilinçli bir şekilde araştırmanızı yapıp ne istediğinizi bilerek oraya gitmelisiniz bence. Yaptığım cilanın içine koyduğum maskeler ve yağlarla, mor şampuanla oldukça verimli, istediğim görüntüye yakın bir sonuç elde edebiliyorum ve bunu iyi bir maliyetle yapabiliyorum. Yani uygun bir maliyetle yapabiliyorum. İlerleyen videolarda yine Eminönü'ne bağlayacağım bir e, parfüm serim olacak. Parfümlerden bahsedeceğim. Muadil dediğimiz benzer parfümler değil de markaların parfümlerinden hangileri daha kalıcı, hangileri daha Benim sevdiğim kokular ve alınmasını tavsiye ettiğim kokular olacak. Bunları da konuşacağız. Bugünlük saç konusunda, saç boyaması ve cila konusunda benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçinden bir şeyler çıkarabilmişsinizdir ve uygulayacağınız, eğer karar verdiyseniz cilada da memnun kalırsınız umarım. Ben çok memnun kaldığım şeyleri paylaşmaya gayret ediyorum. Siz de memnun kalırsanız veya sormak istedikleriniz varsa yorumlarda bana ulaşabilirsiniz her zaman. Diğer sosyal medya platformlarından da nasıl isterseniz. Bir sonraki videoda bombastik diyebileceğim videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.